Evet, bu haftaki haberlerin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Normal şartlar altında uzun olacaktı ama hatta bayağı uzun olacaktı. Haber toplamanın ayarını yine kaçırdım ama maalesef zaman kısıtından ötürü bu bölüm kısa olacak. Sonraki haftalarda devamı gelir mi? Onun garantisini veremiyorum. Sizden de şu kategoriler olsun, şu uzunlukta olsun, şu sayıda haber olsun şeklindeki tavsiyelerinizi bekliyorum. Veya kategorileri ayrı videolarda yap gibi bir tavsiyeniz varsa, isteğiniz varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu haftaki haberleri bir şekilde kısa veya uzun devam ettirmeye çalışacağım, onu söyleyeyim. Bu videoda haberler az olacak. Sadece mobil haberlere bakacağız. Mobilde de belli başlı markalara bakacağız. Dediğim gibi daha detaylısı haftaya diyelim. Şimdi bunları söyledikten sonra videoya başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce forum açtık. Bunun haberini vermiş olayım. Açıklamaya ve sabit yoruma bağlantısını bırakıyorum. Bunun yanı sıra hep söylediğim bir şey var. Hepsiburada ile satış ortaklığı işbirliğim var. Açıklamaya bağlantıyı bırakıyorum. Bu bağlantıdan uygulamaya gidip herhangi bir alışveriş yaparsanız uygulamadan komisyon kazanırım. Bu bir satış ortaklığıdır, reklamdır. Bunu da ayrıca söylemiş olayım. Bunun dışında söylenmesi gereken bir şey yok. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Hemen videoya başlayalım. Şimdi bu hafta mobil taraf için hem Türkiye için hem global için en önemli olayı Poco F7 Pro ile Poco F7 Ultra'ydı. İki tane iddialı cihaz, iki tane iddiası tartışılmayacak işlemci, iki tane iddialı fiyat karşımızda duruyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Poco F7 Pro 8 Gen 3 işlemcisiyle geliyor. Bu ürünün 12256'sı 30.000 TL'ye, 12512'si 32.000 TL'ye satışa çıktı. F7 Ultra daha bir ilginç. 8 Elite işlemcisiyle geliyor. Bu ürünün 16512'si 44.000 TL satışa çıktı. Fiyatlar düşünüldüğünde işlemciler hakikaten iyi. Ancak sanılmasın ki diğer taraflarda böyle muazzam kısıntılar var. Mesela ana kamera tarafına bakalım. İkisinde de Light Fusion 800 ana kamera sensörü var. 1/1.55 inçlik bir sensör. Olur yani, tamam, neden olmasın. IP68 desteği var. Ekranlar 3200 nit. İkisinde de 2K 120 Hz AMOLED ekran var. Şey değil, diğer taraflardan da öyle kırpıla kırpıla bir hal olmuş cihazlar değil bunlar. İşlemciler de bulundukları fiyatlar için yani en ucuz 8 Elite'li cihaz, en ucuz 8 Gen 3'lü cihaz. Bunun yanı sıra Poco F7 Pro'da. Üstelik şunu da düşünmek lazım. Bu cihazların fiyatları düşebilir. Yani 12256 8 Gen 3'lü Poco F7 Pro 30.000 TL'ye satışa çıktı diyoruz. Bunun 25-26.000 TL'ye düştüğünü bir düşünün. Bakın 25-26.000 TL'ye iyi kamera sensörü, iyi ekran ve siz 8 Gen 3 alıyorsunuz. Bu fiyat bandında bir S24 FE vardı. Exynos 2400E de aslında 8 Gen 3 rakibi denilebilecek bir işlemci. Ama siz doğrudan 8 Gen 3 alıyorsunuz. Tabii S24 FE'nin kendine göre avantajları var. Poco'nun kendine göre avantajları var. Ama ortada F7 Pro olsun, F7 Ultra olsun hakikaten iki tane ciddi cihaz var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yalnız şöyle bir durum var. Şu anki fiyatları düşünürsek ben iki cihaz yerine de Xiaomi 14T Pro'yu tercih ederdim. Ultra yerine de Pro yerine de. 14T Pro'yu siz bugün 256'sını 35-36 bin TL'ye Türkiye garantili olarak bulabiliyorsunuz. Benim 14T Pro'yu seçmemin ana nedeni de kamera sensörü, ana kamera sensörü olurdu. Tabii ki T serisinin daha üst segment bir seri olması da dikkate alınması gereken konulardan birisi. İşlemci diyebilirsiniz. Bir tarafta 8 Gen 3 var, bir tarafta 8 Elite var diyebilirsiniz. 14T Pro'daki işlemci de MediaTek Dimensity 9300 Plus. En kötü ihtimalle 8 Gen 3 ayarında bir işlemci. Yani siz kötü bir şey almıyorsunuz orada. 256 GB'ını, 512 GB'ını 14T Pro'nun hala alabilirsiniz. 35, 36, 37, 38 bin TL'ye. Ama elbette hani direkt işlemci istiyorsanız Ultra 44 bin TL'ye bir seçenek. Veya daha ucuza 8 Gen 3 istiyorsanız Poco F7 Pro gerçekten iyi bir seçenek. Karşımızda iki tane iddialı cihaz var. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. F7 Pro ve F7 Ultra için ayrıca video yapılabilir. Ürünler benim elime gelmedi. Gelir mi bilmiyorum, yüksek ihtimalle, çok yüksek ihtimalle gelmez. Bu zamana kadar gelmediyse, bir teklif gelmediyse zaten gelmez. İddialı iki tane ürün var diyelim, bir sonraki habere geçelim. Şimdi bu hafta ilginç bir sızıntı ortaya çıktı. Xiaomi 15S Pro ile çekilen bir fotoğraf yanlışlıkla paylaşıldı. Alt tarafta Xiaomi şu pozlama ile çekildi, şu ISO ile çekildi diye bir filigran atıyor ya, orada da cihazın adı yazıyor. Xiaomi 15S Pro olarak yazıyor. Bu cihazın önemi şu. Fi tarihindeki bu haftaki haberleri izleyenler bilir. Xiaomi'nin kendi işlemcisini geliştirdiğini arada sırada konuştuk. Xiaomi'nin kendi işlemcisiyle gelebileceği söyleniyor bu 15S Pro'nun. Globale çıkar mı bilinmez. Globale çıkmama ihtimali var bence. Ancak hani ben Xiaomi'nin kendi işlemcisini kullandığı bir cihazı gerçekten görmek isterim. Rekabet her halükarda bizim lehimizedir. Bu cihazı ben merakla bekliyorum. Böyle bir cihazın varlığını gördük ama bu paylaşımda, yanlışlıkla yapılan paylaşımda bu cihazın, böyle bir cihazın olduğu varlığını gördük. İşlemci meselesi de biraz işin söylentisi. Şimdi bir diğer firmamız Samsung, bir diğer cihazımız Galaxy S25 Edge. Bundan bazı sızıntılar ve haberler var. Öncelikle ürünün bazı görüntüleri ortaya çıktı. Ortada nesne olarak güzel bir nesne var. Buna hiçbir itirazım yok. İnce güzel bir cihaz. Ancak hani ince bir cihaza ihtiyacımız var mı konusunu ben tartışırım ve ben ince bir cihaza ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Küçüklük başka şey, incelik başka şey. Bu küçük bir cihaz değil. 6.55 inç olması bekleniyor. İncelik dediğiniz vakit siz termal performanstan kaybediyorsunuz. İncelik dediğiniz vakit siz pilden kaybediyorsunuz. Biz belki göreceğiz ki diğer klasik S25 serisine göre ekran parlaklığını daha çabuk kısacak, performansını daha çabuk düşürecek. Telefonlarda incelik öyle çok hayırlı bir şey değil bana göre ama nereden çıktı bu hype, nereden çıktı bu istek, ben bunu anlayabilmiş değilim. Bir de hani bu ucuz da olmayacak. Bu S25 Ultra'ya yakın bir fiyatta satılması beklenen bir ürün. Bekleyip görelim. Hani belki ben yanılıyorumdur. Belki çok ciddi manada ilgi görecektir. Onu da o zaman konuşuruz. Bunun yanı sıra tasarım sızdı dedim. Performans da sızdı. 8 Elite, klasik 8 Elite skorları. Bu cihaz 8 Elite de gelecek. Benchmarklarda herkes uçup kaçıyor da sürdürülebilir performansı bir görmek lazım o ince kasada, o termal donanım eksikliğinde. Çünkü o kasaya ne kadar termal donanım sığacak, sıcaklığı ne kadar yayabilecek? Orada görmek lazım 8 Elite nasıl performans gösteriyor. Şimdi sızıntılarını konuşacağımız bir diğer cihaz S26 Ultra. Deniyor ki pil 5000'den 5500 mAh'e çıkabilir. Ana kameraya fiziksel olarak değişen diyafram gelebilir. Bunun yanı sıra optik zoom kameralarından bir tanesi gidip 4x optik zoom yapabilen 200 megapiksel çözünürlüğünde tek bir tane zoom kamerası kullanılabilir deniyor. Değişken diyafram ayrıca konuşulabilecek bir konu ama benim Samsung'dan beklediğim şey ana kamera sensör boyutunun büyümesi. Büyüyeceğine dair haberler maalesef gelmiyor. Bir diğer beklediğim konu da şu. Sony Xperia 1 Mark 6'da 3.5x ile 7.1x arasında fiziksel olarak hareket edebilen bir zoom kamerası yapmıştı. Buna benzer bir şey gelirse Samsung hakikaten bir şey yapmış olur. Mesela örnek veriyorum 5x'e kadar ana kameradan kırpar. 5x ile 10x arasında, hani zorlarsan zorlayabilirsen 15x arasında optik zoom yapar ve büyük sensör de olması gerekiyor. Tabii ki bunların hepsini bir arada istediğimizde kameranın fiziksel boyutları artıyor. Onu kasaya sığdırmak da zorlaşıyor ama ne olursa olsun Samsung uzun bir süredir kamera donanımında ciddi bir iyileştirme yapmıyor Ultra serisinde. Düz modelleri zaten konuşmaya gerek yok. Düz modelleri zaten konuşmaya gerek yok. S25 serisinde bir şeyler bekleyenler görüyordum. Ben değişmez değişmez diyordum. Hiçbir şey değişmedi neredeyse. S26 serisinde de bir şey değişmezse ben şaşırmam. Bir defa onu söylemek lazım. Ama değişimin vakti geldi mi? İhtiyaç doğdu mu? Doğdu. O ihtiyaç S24 Ultra'da da doğmuştu. O ihtiyaç S25 Ultra'da da doğmuştu veya düzlerinde de doğmuştu. Ama biz o geliştirmeyi göremedik. Şimdi bir diğer sızıntı Tab S10 FE ailesinden. Tab S9 FE ailesinin Exynos 1580 işlemcisi kullanan hali olacak gibi duruyorlar. Ben bu cihazların ilk etapta çok iyi fiyatlandırılabileceklerini düşünmüyorum. Şu an hani Tab S9 FE ve Tab S9 FE Plus'ın belli bir fiyatı var. Belli bir fiyatı olmayı bir kenara bırakıyorum. Piyasa o kadar ölü değil, o kadar rekabetten yoksun değil. Daha kötüsü siz 20.000 TL'ye 8 Gen 2 işlemcili Tab S9'u alabiliyorsunuz. Burada bu cihazların ben biraz yüksek fiyatta çıkabileceğine, sonra fiyat düşüşüyle oturabileceğini düşünüyorum ama ilk fiyatı bunların çok iyi olmayacaktır bana göre. Şimdi yine Samsung'dan bir haber ve çok beklediğinizi düşündüğüm bir haber One UI 7. Samsung'un Çek Cumhuriyeti basın sayfası One UI 7'nin yayınlanma tarihlerini paylaşmış. Hani Çek Cumhuriyeti ama Türkiye'ye de bu vakitlerde gelir diyebiliriz, onu söyleyeyim. S24 serisi FE hariç, Flip 6 ve Fold 6 10 Nisan, S24 FE, S23 serisi yine burada da S23 FE hariç, Flip 5 ve Fold 5 17 Nisan, S23 FE ve S22 serisi Nisan sonunda Android 15 ve One UI 7'yi alacakmış. Bunun yanı sıra Tab S10 serisi Nisan ortası, Tab S9 ile Tab S8 Nisan sonunda bu güncellemeyi, Android 15 güncellemesini alacakmış. Çok fazla gecikti. Çok, hakikaten çok fazla gecikti. Geç geldiğine değmesini umalım diyebiliyorum ancak başka bir şey söyleyemiyorum. One UI 7 fena gelmiyor ama çoğu insanın da bu gecikmeden çok ciddi manada şikayetçi olduğu bir gerçek. Şimdi bu haftanın benim için garip haberlerinden birisi, garip cihazlarından birisi Samsung Galaxy A26. Exynos 1380 işlemcisiyle 6 GB RAM ve 128 GB depolamayla 15.500 TL satışa çıktı. Garip bir fiyatlandırma çünkü piyasada, ya garip bir fiyatlandırma demeyelim de, piyasada 16.000 TL A55'in 828'i var. 18.000 TL 8256'sını alabiliyorsunuz. Hani iki cihazı kıyaslamaya gerek yok. A55'in ne kadar üstün olduğunu konuşmaya gerek yok. Bu fiyatlandırma iyi değil.
Ama zaten fiyatı düşecektir. Fiyata bu sefer çok fazla çalışmamışlar gibi duruyor açık konuşmak gerekirse. Bunu şey için de söyleyebiliriz bu arada. A36 ve A56 çıktı. Onlarda da fiyat konusunda çok bir çalışılma yok gibi duruyor. Çünkü A56 neredeyse S24 FE dolaylarında geziniyor piyasadaki fiyatlara göre konuşursak. Haliyle S24 FE'nin daha iyi olduğunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Bu fiyatlar düşecektir. Bu fiyatların düşmesi gerekiyor. Şimdi Samsung'dan son haber Z Flip FE'den. Exynos 2400E işlemcisine sahip Z Flip 6 formunda kasasında bir cihazın Z Flip FE'nin geleceği söyleniyor. Ben Flip formuna çok böyle sıcak bakmıyorum. Bunu açık açık söylemek lazım. Ancak hani bir alıcı kitlesi olduğu, hatırı sayılır bir alıcı kitlesi olduğu gerçek. Bu ürünün 700 dolarla gelebileceği söyleniyor. 700 dolar fena bir fiyat değil. Samsung Türkiye'de de fiyata çalışırsa iyi gidecektir. Hani sevenine iyi gidecektir. Bir görmek lazım ama şunu söylemek istiyorum. Kaç paraya gelirse gelsin ben Flip formuna çok fazla sıcak bakamıyorum. Çok işlevsel olmadığını düşünüyorum. Bu konudaki fikirlerinizi bekliyorum diyelim ve bir sonraki habere geçelim. Şimdi bir sonraki firmamız Apple. iPhone 17 serisinin tasarımına dair sızıntılar var. Bir defa ince bir modelin geleceği ihtimali neredeyse kesin zaten de gittikçe kuvvetleniyor. Aynı S25 Edge için ne dediysem bunun için de diyorum. iPhone 17 Air için de aynısını söylüyorum. Ne gerek var? Yani ne gerek var? Bize ne katacak incelik? Bunu ben hala anlamlandırabilmiş değilim. Bunu söylemek lazım. Yıllar sonra Pro serisinin arka kamera tasarımı değişiyor. Benim çok hoşuma gitti mi tartışılır ama gerçek hayatta bir görmek lazım. Şu an maket görüntüleri var çünkü. Düz iPhone'da, düz iPhone'un arka kamera tasarımında bir değişiklik yok. Nasıl S26 serisinden çok ciddi bir beklentim yoksa benim iPhone 17 serisinden de öyle çok fazla beklentim yok. Onu söylemek lazım. Ha şu durum var. Pro'lar 12 GB RAM'le gelirse uzun süredir iPhone'unu değiştirmek için bekleyenler için bir alma sebebi olabilir. Veya 14 Pro kullanıyorsunuzdur, 13 Pro kullanıyorsunuzdur. Bunlar hani çok çok eski cihazlar değiller ama bütçenizde varsa sırf bu 12 GB RAM için geçilebilir. Çünkü bundan sonra uzun bir süre 12 GB RAM'in üzerine güncelleme yapılmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bundan sonra katlanabilir iPhone tarafından bir haberimiz var. Bunun haberleri artmaya başladı. Ben arada sırada takip ediyorum. 2026'da biz belki bu modeli görebiliriz. Şimdi burada konuşulan birkaç tane konu var. Bunlardan birincisi şu: kırışıklık konusunda ciddi bir şeyi biz görebiliriz bu cihazda. Bunun üzerine çalışıldığı söyleniyor. Katlanabilir cihazlarda ekrandaki katlanmak tarafındaki kırışıklık hala bir sorun. Apple bu tarafta ciddi bir şey getirse ben kimsenin pek de şaşıracağını düşünmüyorum. Apple'dan beklenmeyecek bir mesele değil. Geç getirelim, mükemmel getirelim kafa yapısını zaten biliyoruz Apple'ın. Ekranla ilgili bir diğer sızıntı da ekran formatı. Katlanabilir iPhone'un Samsung'un Fold'u gibi bir formda olacağı, açıldığında ekran formatının 4'e 3 olacağı söyleniyor. Bu 4'e 3 ekran formatını biz iPad'lerde görüyoruz. Yani iPad uygulamaları da bu iPhone'da düzgün bir şekilde, ekran formatı uygun bir şekilde çalışabilecek. Son olarak fiyat en aşağı 2000 dolar. Zaten hani Apple standartlarında katlanabilir bir cihaz için en aşağı 2000 dolar ama siz bunu 2500 dolar falan görürseniz de şaşırmayın. Onu baştan söylemek lazım. Ben katlanabilir iPhone tarafında Apple'dan hani donanım mı bekliyorum? Ben donanım beklemiyorum. Yazılım tarafında ne yapacaklarını merak ediyorum. Apple'ın cihazlarının donanımları sorgulanamaz ama çoğu üreticiye karşın değer kattıkları noktada yazılım. iOS, bu da bir gerçek. Burada tabii iOS Android kavgasına girersek o işin içerisinden çıkamayız. Ancak şöyle bir durum var. Katlanabilir bir cihaz çıkartacaklarsa onu uygulama bakımından boş bir şekilde çıkarmayacaklardır. Bir şey katacaklardır diye düşünüyorum. O yüzden ben katlanabilir iPhone'u bekliyorum. Kalem desteği gelecek mi mesela? Bu önemli konulardan biri bence. Kalem desteği gelirse aslında çok güzel olur. Katlanabilir bir iPad bir nevi almış oluruz. Bunların hepsini 2026'da görebiliriz gibi duruyor. Bekleyip görelim. Katlanabilir iPhone hakkında da benim söyleyebileceğim başka bir şey yok. Ve bu haftaki haberlerin sonuna geldik. Aslında şöyle hani benim ayırdığım çok fazla haber vardı ama maalesef zaman kısıtım olduğu için burada bıraktım. En önemli 3 tane firmadan bazı önemli haberleri konuştuk. Bu haftanın mobil tarafı için herhalde en önemli haberi Poco F7 Pro ile Poco F7 Ultra'ydı. Bunu çok tartışacağımızı düşünmüyoruz. En azından Türkiye için en önemli konu buydu. Bu haftaki haberler formatı için her türlü tavsiyenizi yorumlarda bekliyorum. Herkese teşekkür ederim. Bunun yanı sıra Hepsiburada meselesini söyledim. Açıklamadaki bağlantıdan uygulamaya gidip uygulamadan herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Satış ortaklığıdır, reklamdır, bunu ayrıca söyleyelim tekrardan. Bunun yanı sıra forum meselesini de tekrar söyleyeyim. Açıklamaya ve sabit yoruma bağlantısını bırakıyorum. Foruma gelebilirsiniz, bekleniyorsunuz. Sorunuz olur. Aynı cihazı kullandığınız kişilerle konuşmak istersiniz. Cihazlar hakkında bizzat kullanıcılarından bilgi almak istersiniz. Forumu hızlandırmaya çalışıyorum. Orada ne kadar çok kullanıcı olursa o kadar çok faydalı konu, o kadar çok faydalı mesaj ortaya çıkar. Bunun dışında videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.